Herkese merhaba, Bangtanoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Blackpink üyesi Lisa'nın yürek burkan bir anına bakacağız ama önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak bu küçük ve sıcak ailenin bir parçası olabilirsin. Hadi videoya geçelim. Olay şu ki Lisa sahnede görme engelli bir Blink görüyor ve duygulanıp ağlıyor. Hadi o duygusal ana bakalım. Lisa'nın kalbi gerçekten çok güzel. Lisa'yı böyle görünce gözyaşlarımı tutmak mümkün değil. Hele tabi Lisa biasınızsa, videoyu beğenmeyi unutmayın ve eğer bu tür videoları seviyorsanız like atıp yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.